Aras sen ne yapıyorsun?
Parçayı mi?
P U B G mi oynuyorsun?
Evet.
Nerede bir göster. Ta- Girdin mi P U B G'ye?
Evet.
Bir göster.
Bak.
Ha, P U B G oynuyorsun.
Evet.
Ha, gir bakalım. Oyun açsın, bir oyuna görelim nasıl oynuyorsun. Tamam mı oğlum?
Tamam.
Aras sen kimi, arkadaşlarını kurtarıyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi gir oyuna.
Tamam. Bir de ben de bu. Var. Evet.
Ha, V S satıyorsun. V S atacaksın.
Bu. Bu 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 bu. Ya. What? What?
Açtın mı?
Hayır.
Hani nerede oynuyor musun?
Hayır. Hayır. Ben. Ben. E, e, What? Kakatya.
Öldürmedin de.
Yok.
Adamları öldür. Koş koş onu öldür. Bak karşıda var. Oo, öldün Aras. Öldün Aras.
Ben.
Aras hadi bay bay yap. Aras. Bay bay yap.
Bye bye.
Öpücük at. Öpücük at. Aras babayı kaç seviyorsun?
Yes.